Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi bir ile devam ediyoruz. Konumuz tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. M artı N toplamı kaçtır demiş. Burada eksi dört ile eksi ikinin toplamı M sayısını veriyor. Tabi aynı işaretli sayılar toplandığında üst üste eklenir ve ortak işaretleri yazılır. dört, iki daha altı, ortak işaretleri de eksi olduğu için sonuç eksi altı olur. M sayısını eksi altı olarak bulduk. yedi ile eksi bir toplandığında ise zıt işaretli sayılar toplanıyor. Mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. Yani yediden bir çıkarılır. altı. Mutlak değeri büyük olan yedi olduğu için, yani artı yedi olduğu için sonucunda işareti artı olur. Sonuç artı altı olarak bulunur. Şimdi M'yi eksi altı bulduk. N'yi de artı altı bulduk. Biri pozitif, biri negatif. Bakın eksi altının toplama işlemine göre tersi artı altıdır. Bir sayı toplama işlemine göre tersiyle toplanıyorsa sonuç etkisiz eleman olur. Yani sıfır olur. Bu işlemin sonucu da sıfırdır. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzda aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden daha küçüktür demiş. Eksi üç artı eksi iki de sonuç eksi beştir. on ile beşin toplamı on beştir. Eksi beş ile artı beşin toplamı sıfırdır. Eksi bir ile altının toplamı da nedir? Artı beştir. Burada en küçük olan tabii ki eksi beştir. Negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki sıralamaya göre kare yerine yazılabilecek en küçük tam sayı ile en büyük tam sayının toplamı kaçtır? Burada eksi on iki küçüktür kareden, o da küçüktür dörtten. Kare eksi on ikiden büyük olacak, dörtten küçük olacak. Eksi on ikiden büyük olan en küçük sayı nedir çocuklar? Eksi on birdir. Buraya eksi on bir yazıyoruz. dörtten küçük olan en büyük sayı da üçtür. Yani bizim kare eksi on bir değeri de alabilir. Kare üç değeri de alabilir. Eksi on bir, eksi on ikiden büyük, dörtten küçüktür. üç de dörtten küçük, eksi on ikiden büyüktür. Bunların toplamı kaçtır diye sormuş. Bunları topladığımızda zıt işaretli sayılar toplandığında mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. on birden üçü çıkardık, sekiz. Mutlak değeri büyük olan eksi on bir olduğu için sonucun işaretine eksi on birin işareti yazılır. Sonuç eksi sekiz olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Dördüncü sorumuzda yukarıdaki işlemlere göre kare yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir demiş. Burada eksi dört ile neyi toplarsak eksi bir olur. Bakın eksi bir olması için burada biz ne yapmalıyız? Ee, eksi dört ile artı üçü toplamalıyız. Neden? dörtten üçü çıkaralım, aradaki fark bir olsun. Mutlak değeri büyük olan eksi dört olduğu için sonucun işareti de eksi olsun. Bunu yapabiliriz. Ya da çocuklar şunu da bilelim. Eksilen çıkan fark işleminde, yani çıkarım, pardon toplama işleminde on ile ikiyi topladığımızda on iki olur. Peki burada verilmeyen toplananı bulmak için ne yaparız biz? Toplamdan verilen toplananı çıkarırız. Yani biz üçgeni bulmak için burada eksi birden çıkarırsak eksi dördü de üçgeni bulabiliriz. Çıkan sayının işaretini değiştirip toplarsak eksi bir ile artı dördün toplamı artı üçtür. Üçgen artı üç olarak bulunur. Şimdi eksi üç artı kare eşittir artı üç oldu. Yine burada toplama işleminde toplamdan verilen toplananı çıkarırsak artı üçten yani çıkarırsak eksi üçü, çıkan sayının işaretini değiştirir toplarız. Artı üç artı üç daha artı altı. Burada kare yerine artı altı yazılır. Cevabımız D seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza. Eksi on dörtten küçük olan en büyük tam sayı eksi on beştir. A ve eksi altıdan büyük olan en küçük tam sayı da eksi beştir. B'dir. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? A eksi on beş eksi eksi beş farkı bulacağız. Çıkan sayının işaretini değiştiriyorum ve topluyorum. Eksi on beş ile artı beş toplanırsa eksi on olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuzda K eksi L farkı kaçtır demiş. yedi eksi eksi iki K'ymış. Burada çıkan sayının işaretini değiştirip toplarsak çıkarma işlemi yapılırken yedi artı artı iki dokuzdur. Eksi altı eksi iki eşittir L ise yine ikinin işaretini değiştirip eksi iki yaparız ve toplarız. Eksi altı ile eksilen sayıyla çıkarma işlemini böyle yapıyorduk. Eksi altı ile eksi iki toplandığı zaman eksi sekiz olur. K eksi L yani dokuz eksi L'de eksi sekiz bulunmuştu. Eksi sekiz eşittir. Çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. dokuz artı sekiz on yedi olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Yedinci sorumuz eksi beş eksi a işleminin sonucu negatif bir tam sayıdır. Buna göre aşağıdaki tam sayılardan hangisi a yerine yazılamaz demiş. Çocuklar eksi beşten a sayısını çıkarıyorsak ne yapacağız biz? Çıkan sayının işaretini değiştireceğiz ve toplayacağız. Yani biz A seçeneğindeki gibi eksi beş yazarsak a yerine çıkaracağız. Eksi beşten eksi beşi çıkarırken de ne yapmamız gerekir? Çıkan sayının işaretini değiştir, topla. Eksi beş ile artı beş toplanırsa sonuç sıfır olur. Negatif bir sayı olmaz. Dolayısıyla a yerine eksi beş yazamayız. Sekizinci sorumuz bir bölgedeki hava sıcaklığı artı iki derece iken beş derece düşerse kaç derece olur? Artı iki dereceden beş derece düşerse beş dereceyi çıkarmamız gerekir. Dolayısıyla çıkan sayının işaretini değiştir. Artı beşi eksi beş yap ve topla. Artı iki ile eksi beş toplandığında da sonuç eksi üç olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda yandaki dikey sayı doğrusuna modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, bu işlemi biz yazalım, sonra seçeneklere bakalım. Bakın sıfırdan başlayacağız demiştik ve sayı doğrusunun bir tarafında iki tane ok, bir tarafında da bir tane ok. Bu bir tane olan sonucu gösteriyordu. Öbür iki tane olan ya da ikiden fazla olan neyi gösteriyordu? Ee, işlemi gösteriyordu. Tabii sıfırdan başlayacağız. Şimdi işlem burada, bu tarafta sıfırdan başladık. Buradan yukarıya doğru dört gitmiş çocuklar. Demek ki artı dört. Sıfırdan dörde. Sonra aşağıya doğru dörtten başlayarak aşağıya doğru inmiş. Buraya kadar gelmiş. Kaç birim gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim gelmiş. Aşağıya indiğinde eksidir. yedi birim indiğine göre eksi yedidir. dört ile eksi yedi toplanmış. Sonucu da bakın burada sıfırdan başlamış. Eksi üçe kadar okla göstermiş. Sonuçta eksi üç çıkmış. İşlem budur. Artı dört artı eksi yedi eşittir eksi üç. D seçeneği de var. Cevabımız D seçeneği olur. onuncu sorumuz içinin sıcaklığı eksi on dört derece olan bir derin dondurucunun sıcaklığı önce on beş derece artırılıp sonra yirmi derece azaltılıyor. Buna göre son durumda derin dondurucunun içinin sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Başlangıçtaki sıcaklık eksi on dört derece. Sıcaklık önce on beş derece artırılıyorsa ne yapacağız? Artı on beş ekleyeceğiz. Sonra yirmi derece azaltılıyorsa yirmi dereceyi çıkaracağız. Eksi on dört ile artı on beşin toplamı nedir? Artı birdir. Artı birden yirmiyi çıkarırken çıkan sayının işaretini değiştiririz ve toplarız. Artı bir ile eksi yirmi toplandığında da sonuç eksi on dokuz santigrat derece olur. Cevabımız B seçeneğidir.
on birinci sorumuz. Aşağıda Sude Hanım'ın alacak ve borç miktarları verilmiştir. Buna göre Sude Hanım'ın alacaklarını alıp borçlarını öderse son durumdaki para durumu aşağıdaki tam sayılardan hangisiyle gösterilir demiş. Şimdi alacaklarını bir toplayalım. Öncelikle şöyle beş yüz, yedi yüz elli, bin elli T L alacağı var. Borçları ise bunları da toplayalım. beş, on, on yedi elde var bir, altı, dokuz, bir de elde on. bin yetmiş beş T L'de borcu var. Şimdi çocuklar normalde alacak verecek meselesinde alacakları pozitifle verecekleri de negatifle gösterilir. Yani borçları da negatifle gösterildi. Bunları topladığımızda sonuç ne çıkarsa, bakın burada artı ile eksinin toplamında büyükten küçük çıkarılıyordu. bin yetmiş beşten bin elliyi çıkar yirmi beş. Mutlak değeri büyük olan negatif sayımız olduğu için sonuçta eksi olacak. Eksi yirmi beş T L çıktı. Eksi çıktığı için bu nedir? Borçtur. Dolayısıyla son durumda eksi yirmi beş ile gösterilir. Cevabımız B seçeneği olur. Geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan ürünlerden birer tanesine alış ve satış fiyatları gösterilmiştir. Tabloya göre tüm ürünlerden birer tanesinin satışından elde edilen kar zarar durumunu belirtilen tam sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, ceketi üç yüz liraya aldık, üç yüz elli liraya sattık. Ne oldu? elli T L kar oldu. Değil mi? Satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda karı görürüz. Pantolonu yüze aldık, yüz otuza sattık. otuz T L kar yaptık. Artı otuzla göstereceğiz. E, gömleği yüz yirmiye aldık, yetmişe sattık. E, şimdi burada çocuklar satış fiyatı yetmiş liradan alış fiyatı yüz yirmi lira çıkarıldığında ne olur? Çıkan sayının işaretini değiştir. Eksi yüz yirmi yap ve yetmiş ile eksilen sayıyla topla. Eksi elli olur. Dolayısıyla burada elli lira zarar edildi. Tişörtte ise kırk liraya satmış, yetmiş beş liraya almış. Satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. kırk ile eksi yetmiş beş toplandığında eksi otuz beş olur. Burada da otuz beş T L zarar etmiş. Şimdi bu kar bu zararı götürdü. otuz artı otuz ile de eksi otuz beşi topladığımızda, yani kar zarar toplandığında ne olacak? otuz beşten otuzu çıkar beş. otuz beşin mutlak değeri, eksi otuz beşin mutlak değeri büyük olduğu için sonuçta eksi olacak. Eksi beş olacak. Dolayısıyla beş lira zarar etmiş. Cevabımız B seçeneği olur. on üçüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda dört öğrencinin yanlış ve doğru cevaplar için aldıkları puanlar gösterilmiştir. Tabloya göre öğrencilerin aldıkları puanların toplamı kaçtır demiş.
Çocuklar siz aldığı puanları toplarsanız zaten o kendisi çıkar. Bakın kırk ile eksi elli toplandığında eksi on olur. Yani e, mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. Büyük olanın işareti sonuca yazılır. Eksi on puan aldı Ali. Yine Veli'nin puanlarını toplarken seksen ile eksi otuz toplandığında seksenden otuzu çıkar elli. seksenin mutlak değeri büyük olduğu için artı elli olur. Ayşe ise kırk ile eksi altmış puan almış. Dolayısıyla puanlarını topladığımızda ne olacak? Eksi yirmi puan almış olacak. Fatma otuz ile eksi kırk puan almış. Puanlarını topladığımızda eksi on puan almış olacak. Puanların toplamı kaçtır demiş. Burada bunları toplarsak şöyle toplayalım. Eksi on artı artı elli artı eksi yirmi artı eksi on eşittir. Eksi on ile artı ellinin toplamı nedir? Artı kırktır. Artı kırk ile eksi yirminin toplamı artı yirmidir. Artı yirmi ile eksi onun toplamı da artı ondur. Artı on puan almıştır. Cevabımız C seçeneği olur. Bunu on, otuz, kırk, eksi kırk ile artı ellinin toplamı şeklinde de yapabilirdik. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.